Klasik Düşünce Okulu Arapça derslerine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde belirtisiz sıfat tamlamasını göreceğiz arkadaşlar. Hatırlarsak bundan önceki dersimizde sıfat tamlaması konusunda bir giriş yapmıştık arkadaşlar. Ve burada bazı terkipler göstermiştik. Ne gibi? Mesela El kitabul mufidu, faydalı kitap. Er raculul maridu, hasta adam. El medinetul muzdahimetu, kalabalık şehir. Ez zehratul beyda'u, beyaz çiçek gibi. Gördüğünüz üzere bu terkiplerin başında bulunan eliflamlar dolayısıyla sevgili arkadaşlar, bakın hem mevsuf öğelerinin hem de sıfat öğelerinin başında eliflamlar görüyoruz. Bunlardan dolayı biz bu tarz tamlamaları belirtili sıfat tamlaması olarak not etmiştik. Peki bu tamlamaların başındaki harfi tarifleri atacak olduğumuzda neyle karşılaşırız? İşte bu sefer belirtisiz isim tamlaması adını verdiğimiz tamlama türü ortaya çıkıyor arkadaşlar. Ve sıfat mevsuf her iki öğede bu defa tenvinli hale geliyor. Elif lamlar atılınca otomatikmen tenvinli hale zaten düşecek. Bu arada bir de sıfat tamlamasının anlamına dair ufak bir değişiklik, ufak dediğime bakmayın, önemli bir değişiklik meydana geliyor. Arkadaşlar biz belirtisiz sıfat tamlamalarını Türkçe'ye belirsizlik anlamını vermek üzere mutlaka bir bir sözcüğüyle çeviriyoruz. Hemen alttaki şu üç örneğe bir bakalım. Mesela amelun nafi'un denilmiş. Her iki öğede mevsufta ve sıfatta tenvinleri görüyoruz. Amelun nafi'un. Biz bu sıfat tamlamasını faydalı iş şeklinde çeviremeyiz. El amelun nafi'u şeklinde olsaydı okey. Ama burada her iki öğenin tenvinli olduğunu görüyorum. Demek ki belirtisiz sıfat terkibi o zaman faydalı bir iş şeklinde bir kelimesini çeviriye koyarak yansıtacağım. İkinci örneğimiz fetatun cemiletun. Bunu da güzel kız deyip işin içinden çıkamam. Güzel bir kız demek durumundayım. Üçüncüde de şari'un muzdehimun. Burada da kalabalık bir cadde demiş oluyoruz. Sebebi burada bir belirtisiz sıfat tamlaması görüyor olmam. Sıfat mevsuf arasındaki tüm uyum noktalarını bizler belirtisiz sıfat tamlamaları içinde, burada yanlış bir bilgi girilmiş, hemen düzeltelim arkadaşlar. Sıfat olacak. Sıfat tamlaması konusunu görüyoruz şu anda çünkü. Belirtisiz sıfat tamlamaları içinde aynen geçerli. Yani ne demek istiyoruz? Nitelenen ismi yani mevsufu burada da gölge gibi takip edecek ney? Sıfat sözcüğü. Marifelik nekiralık açısından tabii ki belirtisiz sıfat tamlamasından bahsettiğimize göre sadece nekiralık söz konusu olabilir.
Ama onun dışında müzekkerlik, müenneslik, müfretlik, tesniyelik, cemilik ya da irab yani hareke bakımından uyumlar birbirini takip edecek. Hemen sağ alt köşedeki örneğimden hareket edeyim. Sualun sehlun dediğimde kolay bir soru demiş oluyorum ve baktığımda her iki öğenin suel ve sehil sözcüklerinin mevsufuyla sıfatıyla nekire olduğunu tespit ediyorum. O bakımdan uyumlu. İkinci olarak müzekkerlik, müenneslik. Baktığımda her iki sözcükte müzekker, o noktada da bir uyum söz konusu. Müfretlik, tesnilik, cemilik yani kemiyet bakımından bu sıfat terkibi, belirtisiz sıfat terkibi gördüğünüz üzere müfret. Dolayısıyla yine uyum söz konusu ve son olarak irab bakımından her iki öğemizde sıfat tamlamasının her iki öğesi de dammeli yani merfu durumda. O halde irab yani hareke uyumu bakımından da birbirini tamamlayan, dolayısıyla sağlıklı bir sıfat terkibi olan bir yapıyla karşı karşıyayız. Kolay bir soru diye de mutlaka bir kelimesini çeviriye koymak suretiyle çevirimizi yapacağız arkadaşlar. Peki belirtisiz sıfat tamlamasının öğeleri değişkenlik gösteriyor mu? Hayır arkadaşlar. Daha önce belirtili sıfat tamlamaları için ne söylediysek aynı hususlar belirtisiz sıfat tamlaması için de geçerli. Dolayısıyla hemen formülümüz şu olacak. Sıfat her zaman ikinci isim olacak ve mevsuf onun önünde yer alacak. Hemen alttaki örneğimize bakalım. Raculun tavilun. Bakın burada sıfat olan kelime uzun kelimesi Arapçada sonra geliyor. Türkçedekinin tam tersineydi buradaki denklem. Yani sıfat ve mevsuf niteleyen nitelenen ilişkisi bakımından Türkçe ile tam bir tezat teşkil ediyordu. Raculun nitelenen isim yani mevsufumuz önce geldi. Sonrasında da tavilun. Burada daha önce biz erraculu tavilu şeklinde her iki öğenin yani her iki kelimenin harfi tarifli olduğu örnekleri görmüş ve belirtili sıfat tamlaması demiştik. Burada her ikisi tenvinli olarak geliyor ve çeviriye de dikkat ettiyseniz uzun bir adam şeklinde yansıtmışız. Raculun tavilun, uzun boylu bir adam. Bu sayfada ise belirtisiz sıfat tamlamalarına örnek olmak üzere arkadaşlar, daha doğrusu i'rab bakımından her üç halini de göstermek üzere, ayrıca müzekkerinde ve müennesinde ayrı ayrı terkipleri oluşturmak üzere böyle bir sayfa hazırladık. Burada görüyorsunuz sağ tarafta arkadaşlar müzekker bir sıfat terkibi, belirtisiz sıfat tamlaması var. Sol tarafta da müennes bir sıfat tamlaması var. Belirtisiz sıfat tamlaması. Okuyalım. Talibun muçtehidun. Burada seslerin birbirini nasıl paralel bir şekilde takip ettiğini dikkat edin arkadaşlar. Sıfat ve mevsuf aynı biçimde bir tını verecek. Talibun muçtehidun. Taliben müçtehiden. Talibin muçtehidin. Bakın un, un, en, en, in, in. Buradaki tınlama paralel bir sesletime sahip olacak ve bu da tipik bir işareti, tamlamamızın, sıfat tamlamasının sağlıklı bir şekilde kurulduğunun işareti.
Sol tarafta aynı sıfat tamlamasının bu defa müennesi için olanı var. Burada zaten müenneslik alametlerini yani tay merbutaları yeşil renkte vurgulamışız. Ama okursak da yine o un, en, in paralel seslerini birlikte gözlemleme fırsatı olacak. Talibetun muctehidetun. Bakın ne demiş olduk? Çalışkan bir kız öğrenci. Talibeten muctehideten, keza talibetin muctehidetin. Şimdi buna göre örneklerimizi ve araştırmalarımızı bir görelim. Mescidun hadithun. Ne demiş oluyoruz? Modern bir cami. Burada belirtisiz sıfat terkiplerinde bir sesinin yani bir kelimesinin mutlaka çeviride bulunması gerektiğini tekrar görelim. Hayyetun sâmmetun. Sam kelimesi tek başına aslında şuraya yazayım arkadaşlar. Sammun zehirli demek. Fakat yılan hayyetun dişil bir kelime. Dolayısıyla sıfatı da ona uygun olarak geldi. Sammetun. Yine okuyuşta, görünüşte, sesletimde birbirine paralel durumları yakalıyoruz. Hayyetun sammetun zehirli bir yılan. Şari'un muzdehimun kalabalık bir cadde. Yine ne yaptık? Un, un sesini paralel olarak okuduk. Dişil bir belirtisiz sıfat terkibi. Hadikatun vasi'atun. Hadika vasi'a. Bu şekilde de okuyabilirsiniz. Geniş bir bahçe. Kararun hatiun. Hatalı, yanlış bir karar. Yine bir kelimesini unutmadan söylüyoruz. Kararun hatiun. Nafizetun muğlakatun. Bakın yine on, un. Aynı zamanda müennes, müennes. Nafidetun muğlakatun. Her ikisinin başında elif lam bulunmuyor. Çünkü belirsiz bir sıfat terkibi. Başta zaten bulunsaydı bu isim cümlesi olurdu. El olsaydı. Bu yok. Elif lam olsaydı her ikisinde belirtili sıfat terkibi olurdu. Ama her ikisinde de böyle bir durum söz konusu değilse nafidetun muğlakatun kapalı bir pencere demiş olacağız. Ezmetun siyasiyetun. Siyasi bir kriz. Bakıyorum ezmetun sonunda tenvin, siyasiyetun sonunda tenvin. Her ikisi müennes. Dolayısıyla belirtisiz sıfat tamlamamız müennes bir örnek olarak getirilmiş. Meşru'un duveliyyun. Duveli uluslararası anlamında ne demiş oluyoruz? Meşru'un bir proje ama duveliyyun sıfatıyla birlikte uluslararası bir proje. Fakihetun nadicetun. Yine müennes bir sıfat tamlaması belirtisiz. Sonundaki tenvinlerden bunu anlayabiliyoruz. Olgun bir meyve.
Rasulun eminun. Bakın güvenilir bir. Bu bir dememizi gerektiren şey buradaki tenvinler arkadaşlar. Bu tamlamanın belirtisiz olduğunun bir işareti. Dolayısıyla buraya mutlaka çeviriye yansıtacağız. Leyletun muzlimetun. Karanlık bir gece. Yine müennes bir sıfat tamlaması, belirtisiz, belirtisizliğin işareti olan tenvinleri işaretliyorum. Abdun salihun. Abdun salih bu şekilde de okuyabiliriz. İyi bir kul, salih bir kul diye de çeviririz. Belirtisiz oluşunun işareti olan tenvinlerimizi görüyoruz. Her ikisinin başında elif lam yer almıyor. Çünkü belirtisiz bir terkip. Eğer el abdus salihu demiş olsaydık bu sefer tamlamamız belirliye dönmüş olurdu. Şeriketun ecnebiyetun. Yabancı bir firma ya da şirket demiş oluyoruz. Burada da müennes bir sıfat terkibi olduğunu görüyorum. Belirtisizliğin alameti olan tenvinleri okuyabiliyoruz. Okurken de tınısını hissettirelim arkadaşlar. Şeriketun ecnebiyetun ya da durarak da okuyabiliriz. Şerike ecnebiye. Mak'adun murihun. Yine belirsizliğin işareti olan sembollerimiz rahat bir koltuk diye de çevireceğiz. Riyadatun mufidetun. Yine müennesten bir sıfat terkibi belirtisiz tenvinlerimizden anlıyoruz. Riyada mufide şeklinde okumak mümkün. Faydalı bir spor diye burada belirtisizliğin işareti olan çeviriye de yansıtacağım biri, bir kelimesini unutmuyorum arkadaşlar. Tabibun mahirun. Yetenekli bir doktor demiş oluyoruz. Belirtisizliğin işaretleri burada söz konusu. Bir cümle değil, bir sıfat tamlaması belirli değil, eliflamları yok. Çevirirken de yetenekli bir doktor diye çevireceğim. Tıfletun cemiletun. Tıfle cemile. Bu şekilde okumak da mümkün. Artık bu tarz duraklı, vakıflı okumalara da alışmalısınız arkadaşlar. Tıfletun, cemiletun, un, un. Buradaki paralelliği yakalıyoruz. Bu da güzel bir kız ya da kız çocuğu anlamına gelen sıfat terkibimiz. Adetun kadimetun. Ade kadime. Böyle de okumak mümkün dediğim gibi. Belirtisiz sıfat terkibinin işaretlerini gözlemledik. Tenvinlerimiz damme, adetun kadimetun. Bu pekala cümle içerisinde kullanılmış olsaydı adeten kadimeten ya da adetin kadimetin şeklinde yine birbirini takip eden ve paralel bir tınıya sahip olan okunuşa sahip olacaktı. Bu terkibimizde eski bir gelenek diye de çevireceğiz.
Alıştırmalarımızda Türkçelerden yararlanarak boşluklara uygun sıfatlar getirmemiz isteniyor. Bir bakalım. Ne denilmiş aşağıda? Yorgun bir işçi. Sıfatımız yorgun. İşçimiz zaten, yani mevsufumuz zaten bize hazır verilmiş. Yorgunu buraya yerleştireceğiz. Yorgun anlamında birkaç kelime biliyorum. Ta'ben kelimesi var. Ta'ibun kelimesi var. Bunları tercih etmeyeceğim. Bu sefer mut'ab kelimesini kullanacağım arkadaşlar. Mut'abun çok sık kullanılan kelime budur aslına bakarsanız. Mut'abun. Ne yaptım? Tenvinle tenvini eşleştirdim. Başına elif lam falan koymadım. Müzekkerse müzekker şekilde yaptım. Müteabetun demedim. Dolayısıyla sağlıklı bir belirtisiz sıfat terkibi kurmuş oldum. Ucuz bir saat. Saat kelimesinin müennes olduğu hemen dikkatimi çekiyor. Ucuz kelimesinin rahis olduğunu bilmiş olsam bile bunu hemen neye çevirmem lazım? Müennese rahisatun. Yine irapta da uyumları, paralellikleri kaçırmayalım. Olgun bir meyve demek istediğimizde de semeratun, bu hazır elimde var. Olgun nazic, bu kelimeyi biliyor olmalıyız. Ama nazic şeklinde bitirirsek olmaz. Nazicetun diye müennes yapmalıyız. Çünkü bu yuvarlak t'lerin müenneslikte terkibin iki tarafında da eşit olması, paralel olması gerektiğini daha önce defalarca söyledik. Evcil bir hayvan demek için hayavanun, bunu hissettirdik. Evcil anlamındaki kelimemiz elif. O zaman okunuşu da elifun ya da hayavan elif şeklinde okuyacağız. El hayavanu elifun demiş olsaydık hayvan evcildir şeklinde bir isim cümlesine dönmüş olacaktı terkibimiz. Ağır bir çanta, yine bir anlamını bize ne veriyordu? Buradaki tenvin veriyordu arkadaşlar. Sıfatında da mutlaka olacak o zaman. Thakiletun şeklinde yazdığımda ve de okuduğumda un un bu paralelliği, tınıdaki paralelliği göstermiş oluyorum net bir biçimde. Dolayısıyla bu da bir belirtisiz sıfat tamlaması olmuş oldu. Sıcak bir gün demek için yevmun, sıcak anlamında biliyorsunuz har kelimesini kullanıyoruz. Eğer sıvılar söz konusu olursa orada daha ziyade sâhin kelimesini kullanalım arkadaşlar. Sâhin mesela el mâ'u sâhin şeklinde. Yevmun har, sıcak bir gün demiş olduk. Harun diye okuyorum tabii ki. R'nin üzerinde bir şedde var. Onu unutmayalım. Çünkü bunun kökü olan isimde ne var? İki tane R var. Harara, hararet diyoruz bakın. Bu çift R. Dolayısıyla burada şedde şeklinde kendini gösterecek. Yevmun har, bu şekilde de okuyabilirim. Sıcak bir gün demiş oluyorum sıfat tamlaması olarak.
Aktif bir anne. Aktif bir anne. Şimdi ummun kelimesinin zaten müennes olduğunu biliyoruz. Aktif anlamdaki kelimemiz neşit. Burada neşit yerine neyi kullanacağız? Neşita. Sebebi çünkü anne müennes bir kavram. Dolayısıyla ummun neşitatun bu şekilde okuyacağız. Ya da um neşita böyle de okumak mümkün. Zor bir dil. Lugatun. Bakın sa'bun zor ama burada sa'bun işimi görmeyecek. Çünkü sıfatı mevsufuna uydurmak durumundayım. Mevsufum benim burada hem müennes hem dammeli gelmiş. O zaman sa'betun, bu da yine bakın tun tun, lugatun sa'betun, birbirini ses olarak paralel olarak takip eden iki kavram, sıfat ve mevsuf. İkinci alıştırmamızda ise yine Türkçelerden yararlanarak boşluklara bu defa uygun mevsuflar getirmemiz isteniyor. Bir bakalım. Sıfatım bu defa hazır olarak bana verilmiş. Askeriyun, askeri bir, ne lazım ne eksik? Darbe, mevsuf. Mevsuflar daima Arapçada başta bulunuyordu. Burada onu koymalıyım. Tabi darbe deyince hemen Türkçedeki darbe kelimesini buraya yazamayız arkadaşlar. Darbe yine vurma, darbe anlamında ama burada bu manada kullanılan askeri darbe anlamında kullandığımız kelime inkılap. O zaman onu inkılap şeklinde bakın yazacağız. Belirtisiz olduğu için tamlamamız inkılabun askeriyun şeklinde olacak. Diğer örneğimizde yeni bir yöntem, metot, usul, yol terkibi verilmiş. Burada yol kelimesini aslında biliyoruz. Tarik. Bu yol demek arkadaşlar. Yöntem anlamındaki yolu da bu tarikten türetiyorlar. Şöyle yapmışlar. Biz de onu kullanacağız. Tarika. Yol, yordam, metot anlamında. Tarikatun cedidetun. Yeni bir yöntem, yol. Yöntem anlamında ayrıca menheç kelimesini de kullanabiliriz. O da karşınıza çıkar. Mesela o kelimeden yapacak olsaydık bu defa terkibimiz şöyle olacaktı. Menheç kelimesinin müzekker olduğunu dikkate alarak şöyle diyecektik. Menhecun, bu defa sıfat müzekker gelecek. Cedidun, çünkü menheç kelimesi müzekker bir kelime. Tarikatun cedidetun, menhecun cedidun. Her ikisi de aynı anlamı karşılayan ama biri erilden biri dişilden belirtisiz sıfat terkipleri. Cerrahi bir operasyon, ameliyat demek için yapacağımız şey arkadaşlar, ameliye kelimesini kullanmak ve mevsuf yapmak. Ameliyat diye okuyoruz ama ameliye, bakın şöyle yazılacak. Ameliyetun, cirahiyetun, yine tunları ve tınları, tınıları birbirine paralel olarak götürmemiz gerekiyor. Ameliye cirahiye şeklinde okumak da tabii ki mümkün.
Seyyar bir satıcı. Hep bu birler bizi etkiliyor, etkilemeli. Birden ne anlamalıyız biz? Belirtisiz bir sıfat terkibi. Burada bana mesela mevsuf veya sıfat verilmemiş olduğunda da ben bu biri gördüğüm zaman kesinlikle elif lamsız başlayacağım bir terkip kurmam gerektiğini anlamalıyım. Hemen buna uyanmalıyım. Seyyar bir satıcı. O zaman satıcı anlamdaki kelimeyi bilmeye kalıyor iş. Bâi' kelimesini tahmin ediyorum defalarca gördünüz bu derslerimizde. Bâi'un mutecevvilun. Un un. Bâi' mutecevvil şeklinde okumak da mümkün olacak. Bir halk kütüphanesi demek için ne yapacağız? Kütüphane kelimesini tabii ki mevsuf olarak başa koyacağız. Mektebetun. Arkadaşlar harekelerimi de koyuyorum. Mektebetun. Bakın un sesini verdim. Ammetun. Yine burada her ikisi birbirine paralel olarak gelecek ve bir belirtisiz sıfat tamlaması müennesten yapılmış. Mektebetun ammetun. Ne demiş oluyoruz? Halka açık ya da halk kütüphanesi, umumi kütüphane demiş oluyoruz. Son iki örneğimiz adil bir yönetici deniliyor. Arkadaşlar yönetici anlamında mesela mudir kelimesini yani idareci kelimesini kullanabiliriz. Adilun sıfatı olduğuna göre bak ve de belirsiz olduğuna göre ne yapacağım? Mudirun, bunu hemen koyalım. Yönetici anlamında mudirun adilun. Evet. Adil bir yönetici veya şuraya müdür de diyebiliriz. İdareci de diyebiliriz. İdareci diyelim. Bunların hepsi aynı şekilde aynı kapıya çıkacak. Mudirun adilun. Görüyorsunuz tenvinlerimiz birbirine paralel. Ve son örneğimiz aylık bir dergi. Dergi anlamındaki kelimeyi biliyoruz. Mecelle kelimesi. Şimdi bunu el mecelletu diye başlatmış olursam el mecelletu şehriyetun. El mecelletu müpteda ama şehriyetun haber olurdu. Ama benden ne isteniyor? Bu dersimizin konusu ne? Görelim. Belirtisiz sıfat tamlaması. O zaman mevsufunu da belirtisiz yapmak zorundayım. El mecelletu diyemem dolayısıyla. Ne demeliyim? Mecelletun ve de şehriyetun. Tabi arasını bu kadar biri Hanya'da biri Konya'da olmaz. Ben biraz büyük yazacağım diye başa aldım. Daha yakın yazabiliriz. Mecelletun şehriyetun. Aylık bir dergi. Bu terkibi el mecelletu şehriyetu şeklinde yazmış olsaydık da bu defa bunun çevirisi aylık dergi şeklinde olacaktı. Evet arkadaşlar, bu dersimizde belirtisiz sıfat tamlaması konusuna bir giriş yapmış olduk. Bu tamlamanın daha uzun biçimleri de belki birkaç sıfatı olan ve mevsufundan oluşan belirtisiz sıfat tamlamalarını da ileride göreceğiz. Şimdilik bir temel atılmış oldu. Sıfat tamlamalarıyla alakalı olarak belirtilisi ve de belirtisizliği ile alakalı. Bundan sonraki derslerimizde tekrar görüşeceğiz. Allah'a emanet olun.